Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Ee, Alican'la gene birlikteyiz her gün yirmi dört saat. yirmi dört saat birlikteyiz <laughs> Alican Reis'le. Alican Reis, sabahtan beri ne yapıyoruz oğlum?
Sansarcıyı arıyoruz.
He, niye arıyoruz?
Çünkü doğum başladığı için.
Ha, doğum başlayacağı için merak ettik, aradık değil mi oğlum?
Aradık.
Heh.
Sonra bir kendine kocaman bir yuva yapmış.
Tamam, in yapmış. <laughs> Dur dur ben çeviririm. He. Biz de rahatladık değil mi şimdi?
En sonunda burada bulduk.
He. Dur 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 gösterelim mi? Evet arkadaşlar.
Sansarcı bizi.
Burayı son epey bir kazmış. Burası az bir şeydi. Burada önceden küçük bir doğum. Burayı hiç akıl edemediydik. Burası kapalıydı çünkü. Gece burayı kazmış. Vay be. Orada ama Alican ne yapacağız? Orada iri olan taşları toplayacağız değil mi oğlum? He?
Evet.
Sen şimdi altından memelerinin oradan iri olan taşları tek tek topla böyle atacaksın oğlum. Bak baba ay kafana düşecek. Bu tarafa at. Oradan yuvarlanır böyle ha. Ver bana. Sen oradan ha. Topla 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 topla. Alican Reis bu işi yapıyor ya. Bu tarafa bu tarafa bacaklarıma doğru atabilirsin ayaklarımın üstüne. Ha. Eh. Tamam buralardan değil. O e, şu anda yattığı yerin memelerin altındakileri oğlum. Hadi bakayım gir oraya. Ben giremem, küçük orası, gir. Hadi bakalım. Bak memelerin altında bak o iri iri taşlar var oğlum. Hadi aslan oğlum. Sok elini oraya. Heh. Ver ver bana, ver bana ben atarım, ver. Sen al. Heh. Ver bakayım. Heh, sen gir içeri gir. Sok elini ha. Aynen öyle. Aynen öyle oğlum. Aynen ha.
Yapışmış.
Aferin sana. O da mutlu bak senin öyle yaptığını biliyor. Gülüyor sana. Ha, aferin.
Ya doğal haline bırakmak kadar güzel bir şey yok arkadaşlar hayvanlar. Yıllardan beri ben bu şekilde çok yani e, kış ayları çok çetin hava şartları olmadıktan sonra bu şekilde sel baskını, aşırı barınma sorunu olmadıktan sonra en güzel doğum annenin kendine bulabildiği yerde yaptığı doğumdur. Kendi uğraşlarıyla. Bakın burayı arkadaşlar, yani biz burayı uğraşsak şuradan ne kadar gidiyor. Yani bu bizi şöyle.
Biz kazsak bu kadar kazabiliriz.
Evet. Evet. Hadi Alican, şurada bak büyük bir tane var. Onu çıkarabilecek misin?
Hı.
Onun altındaki. Heh. Çek. Gelmiyor mu? Onun bu tarafındakiler var. O tüy gibi bir şeyin önündeki. Heh. Heh.
Kızım.
Heh. Az ona şey ver öyle. Moral ver ha. Konuş oğlum, konuş.
Kızım.
Biraz da oraya biz küçük kürek ve keserle de girebiliriz Alican. Değil mi oğlum? Doğum başlamamış ama anne şu anda kendine yerini bulmuş.
Lady de bur burada doğurdu.
Evet, burada tek sıkıntımız havalar biraz değişti. Sinek o, o, o belki sinek olayı belki. Sansarcı rahatsız edebilir mi Alican sinek? Ona da bir çözüm bulacağız oğlum o zaman ya. He, bir şeyler yaparız.
Sinek yapışkan alabiliriz.
<laughs> Yok yok. Ha, şuradan sallandırabiliriz. Doğru diyorsun. Vallahi sallandırabiliriz. Onu deneyelim ya Alican.
Olur.
Şuradan takarız şeyde çiviyle değil mi girişine?
Yok, aa, şuralara bir yere.
Olabilir. Onu deneyelim tamam bugün çarşıya gidince.
Tamam.
Sinek yapıştırıcısı değil mi? Ona konunca kalıyor mu onlar? Sen nereden biliyorsun bunu?
Köye yapıştırdı dedi.
Deden yapıştırdı değil mi? Evet Alican. Bak buraya. Şöyle e, ikinizin bir resmini çekeyim şöyle. Şu, şu tarafa doğru yanaş. Bunu kapak yapalım. Bak sen de bak. Heh. Şu tarafa doğru kafan gelsin. Heh, tamam şimdi heh. Bak bakayım.
Kızım bak.
Sen bak, sen de bak. Sen bırak onu. Sen bak. Heh. Halk seni istiyor oğlum. Alican'ı hocam, Alican'ı da Alican da Alican. Alican da Alican. Alın size Alican. Alican bir şey izleyenlere bir şey demek istiyor musun oğlum?
Yok.
Bir şeyler de ya.
Hayvanları sevsinler, doğada olsunlar çocuklar, değil mi? Tatillerini doğada hayvanlarla geçirsinler. Ne diyorsun? Katılıyor musun buna?
Evet.
Başka diyeceğim bir şey var mı?
Şurada bir tane gördüm. Şunu çıkartalım. Şuraya da bir şey, tahta gibi bir şey koyarız.
Çocuklarımız sporla, doğayla, hayvanlarla iç içe olmaları gerekiyor. Yaz tatili bunlar için de büyük fırsat arkadaşlar. Bu çok ciddi bir konu. Ee, sporun içinde olmak, doğanın içinde olmak,
Sansarci. Gel kızım gel.
hayvanlarla iç içe olmak, çocukların, çocuklarımızın e, toplumda daha sosyal olmaları, kendilerini daha çok ifade edebilmelerine çok büyük faydası var, yardımcı oluyor. Onun için kesinlikle doğadan hayvanlar ve sporla birlikte olmak zorundayız. Değil mi Alican?
Evet.
Hepimizin sorumluluğu var. Spor olmazsa olmaz. İnşallah.
Ben bir
Efendim söyle. Sen ne yapacaksın? Hangi sporu yapacaksın oğlum? Güreş yapacaksın mı? Bak az bana bak, bana bak, bana. Bir bak buraya. Kesin, kesin mi? Oğlum bir bak, bir bak, görsün, gözlerini bir göster şöyle. <laughs>
bir gün çift, çiftliğe gidiyorum.
Heh.
Bir gün de spora.
Aferin la sana bak. Alican bir gün çiftlikte, köpeklerle, bir gün de sporda. Yaz tatili güzel geçiyor mu Alican?
Evet.
Ama bu ara çok kavun yedik oğlum ya. Arkadaşlar vallahi günde her gün üçer kilo kavun yedik.
Gerçekten orada ya
Biraz da kilo aldım ben. Tamam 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 tozutma. Bu ara yerli kavuna, Bafra kavununa çok saldırdık. Gece gündüz kavun yiyoruz Alican'la. Arkadaşlar hadi hadi bay, el salla bakalım, el salla.
öğlen bile yiyoruz.
Arkadaşlar her şey her şey işiniz gücünüz rast gelsin. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.